Müge Anlı'da aranan altmış dört yaşındaki Arife Gökçe'ye müstehcen mesajlar atmıştı. Sinan Sardoğan'dan olay itiraf. Rahmi Özkan isyan etti, I R Z düşmanı. Müge Anlı'da aranan altmış dört yaşındaki Arife Gökçe'ye müstehcen mesajlar atmıştı. Sinan Sardoğan'dan olay itiraf. A T V canlı yayında herkesi çileden çıkartan anlar yaşandı. Müge Anlı sinirden küplere bindi, Rahmi Özkan, I R Z düşmanı herif diyerek isyan etti. beş çocuk ve on iki torun sahibi olan Arife Gökçe bulundu mu? İşte Müge Anlı'da bugün yaşananlar. Müge Anlı'da aranan altmış dört yaşındaki Arife Gökçe'ye müstehcen mesajlar atmıştı. Sinan Sardoğan'dan olay itiraf. Rahmi Özkan da canlı yayında isyan etti. A T V ekranlarında yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programında çarpıcı bir kayıp olayı ele alındı. Olaya çok üzüldüğünü belirten Müge Anlı altmış dört yaşındaki, Tokat'ta yaşayan, on iki torun sahibi Arife Gökçe, on yedi Aralık'ta bir anda ortadan kaybolduğunu ifade etti ve ailenin verdiği bilgileri aktardı. Olayı anlatan Müge Anlı, üzücü bir haberim var sırada. altmış dört yaşında beş çocuk annesi, on iki torun sahibi Arife Gökçe, ocağında yemek, ayağında terliğiyle on yedi Aralık'ta Tokat'ın Almus ilçesine bağlı Ataköy beldesinden kayboluyor. Sobanın üzerinde süt var, sütü bırakmış, ateşte yemeği var, yemeğini bırakmış. Terliklerini giymiş, telefonunu, kimliğini bırakmış, ortadan kaybolmuş. Ben hep şöyle söylüyorum, insan beraber olduğu kişiyi tanır, karısını, annesini, çocuğunu vesaire. Aile diyor ki bizim annemizin, eşimin gidecek bir durumu yok, kırk yedi yıllık eşi aramızda. Köyde, ben de dinledim, okudum bazı mesajlarını, size yayınlayamayacağım kadar müstehcen mesajlar atan biri var, adı da Sinan. Anladığım kadarıyla bu, hem Arife Hanım'a hem de başkalarına bu şekilde dadanmış biri. Telefonları ezberlemiş, oradaki kadınlara cinsel içerikli abuk subuk mesajlar atıyor. Arife Hanım'ın kaybolduğu günde bu şahsı o mahallede görenler var, hatta üç kere görenler var, fakat yine de insanın aklının almadığı bir şey var, kadıncağız yemeğini koymuş ateşe, bir şekilde terliklerini de giymiş dışarı çıkmış. Eve girilmemiş, evde arbede yok. Dışarı çıksa, birisi gelse onu alsa, bir çığlık atacak, konu komşu var onlar duyacak. Sanki kadın, yemeğini koymuş, terliğini giymiş, dışarı çıkmış, buhar olmuş uçmuş. Yani görüntü bu. Eğer sizin anlattıklarınız doğruysa, yani kadın sizlerden de bunalıp alıp başını gitmediyse. Şu andaki görüntü, çıktı dışarı buhar oldu gitti. Şeklinde konuştu ve çok üzüldüğünü söyledi. Arife Gökçe'nin kırk yedi yıllık eşi Fikri Gökçe ise, aramızda en ufak bir problem yok. Benim eşimin başına bir iş getirildi. İfadelerini kullandı. Gökçe'nin bir süredir psikolojik rahatsızlıklar yaşayan komşusundan çirkin mesajlar aldığı iddiası ile ilgili eşi, köyümüzde bir adam var, bu adam benim eşimi rahatsız ediyor. Hanımların da erkeklerin de telefonunu ezbere biliyor. Takıntılı, saplantılı bir adam, dedi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.